Karabüllük meselesini konuşalım değil mi? Karabük Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf yoklama listesinde sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şimdi ekrana vereceğim. Yoklama listesinde bir trajediyi göstereceğim. Karabük. Karabülük. Karabülük'le ilgili kıyamet kopuyor. Karabülük niye gündeme geldi diye merak ediyorsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan dolayı geldi. Çünkü Karabük'te bir miting yaptı. Bu mitingle beraber bu şeyler yansıdı sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Evet. Ee, üçüncü sınıf yoklama listesi bu. Karabük'te, Karabük Üniversitesi'nde. Ee, e, ve sadece iki Türk öğrenci var sevgili izleyiciler. Sadece iki Türk öğrenci var. Diğerlerinin tamamı Afrikalı. Şimdi bunu alalım. Bununla ilgili şimdi size isterseniz Karabük Üniversitesi ile ilgili başka bir şey paylaşacağım, yine vereceğim. Karabük Üniversitesi'nde yabancı öğrenci sayısının artışı gündem yarattı. İnşaat Mühendisliği bölümünde bir sınıfa ait olduğu öne sürülen listede elli kişiden kırk sekizi yabancı uyruklu. Üniversitede yaşanan ilişkiler sonrası Türk öğrencilerden bazılarının H I V şüphesi taşıdığı ve vahim iddialar arasında. Öte yandan eski rektör Refik Polat'ın iki bin yirmideki yirmi ikideki bir röportajında beş bin Afrikalı öğrencimiz var. Karabük'ü Afrika'ya, Afrika'yı da Karabük'e taşıyacaklar. Bunu göreceğiz dediği ortaya çıktı. Şimdi size vereceğim. Tabi burada başka bir iddia var. İlginç bir iddia tabii. Onu söyleyeyim. Bu, bunu farklı olarak algılayabilirsiniz ama ben söyleyeyim. Hemen paylaşım iddiamı da söyleyeceğim sevgili izleyiciler. Önce şu Karabük rektörünü dinleyelim bir.
yüzden fazla Çadlı öğrencimiz var. Gidip orada liselere kadar ziyaret edip Çad'ın en iyi bin üç yüzden fazla Çadlı öğrencimiz var. Gidip orada liselere kadar ziyaret edip Çad'ın en iyi bin öğrencisi arasından öğrenci almaya çabalıyorum. dört senedir. Bu sene de inşallah aynı şekilde olacak. Yine Senegal'e gittik. Senegal'in en iyi sekiz tane lisesinin müdürleriyle, yöneticileriyle toplantı yaptık. Sizin iyi öğrencilerine biz talip olalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Yani e, bu yılda
Sevgili izleyiciler, şimdi, şimdi yani Karabük Üniversitesi'nin eski rektörü Çad'dan, yani Afrika'da kimi ülkeleri ziyaret ediyor. Bu o, ziyarette işte liselerin en iyi öğrencilerini şeye getiriyorlar, Türkiye'ye getiriyorlar. Bir iddia açısından söyleyeyim, biliyorsunuz e, Fethullah Gülen e, cemaati Afrika'da son derece örgüt, örgütlüydü.
Ee, sorulan soru şu aslında. Ee, Afrika'dan getirilen öğrenciler e, Gülen cemaatinin okullarındaki öğrenciler mi diye soruluyor. İlginç bir şekilde Afrika'da geçmiş açısından. Ama Karabük'te kıyamet kopuyor. Bu Karabüllük mevzusunu ile ilgili olarak Karabüllük diye de bugün sosyal medyada e, gündem bu olay. Özellikle cinsel ilişkiler sonucu e, yani hem Afrikalı e, kadınlarla hem erkeklerle e, Türk öğrencilerinin yaşadığı e, cinsel ilişki sonrasında da cinsel hastalıkların e, Karabük'te olabildiğince arttığı söyleniyor. Biliyorsunuz Oytun Hoca ile yaptığımız programlarda özellikle Oytun Hoca önümüzdeki on yıl için Türkiye'de H I V virüsünün, AIDS'in yani çok ciddi bir şekilde artacağına yönelik bir öngörüde bulunuyordu. Çünkü A B D'den on yıl sonra yaşıyoruz bu tür, yirmi yıl sonra bize Türkiye geliyor diye bir iddiada e, ya da bir bilimsel bir gerçeklikten söz ediyordu e, Oytun Erbaş hocamız. Şimdi size bir de ilginç bir şey paylaşacağım. Bu Karabüllük mevzusunu ile ilgili e, bir şey anlatacağım. Belki siz nasıl anlayacaksınız bilmiyorum ama herkes nasıl istiyorsa öyle anlasın. Tam da Rock'la Ahmet Yavuz arasındaki tartışma, benim de özellikle insanların kimlikleri üzerinden yaşanan tartışmaların, devletin kimlikler üzerinde kimi insanları dışlamasının, e, onlara zenci gibi e, davranmasının temel nedeniyle ilgili bir video. Kim mi? Tabii ki, tabii ki sevgili arkadaşlar, hepinizin bileceği ünlü bir hocamız.
Çok Müslüman bir insan, bir grup, bir parti çok Müslümansa çok Yahudidir. Biz de aşırı İslam'la aşırı Yahudilik yan yana geldi. Bütün bu bölgededir. Çok hızlı. Bir insan, bir grup, bir parti çok Müslümansa çok Yahudidir. Biz de aşırı İslam'la aşırı Yahudilik yan yana geldi. Bütün bu bölgededir. Çok hızlı. Bir insan, bir grup, bir parti çok Müslümansa çok Yahudidir.
Yalçın Küçük Hoca'nın bu, bu olayını aslında Karabük meselesi üzerinden, Karabülük meselesi üzerinden, özellikle Rock'un Ahmet Yavuz'la ilgili açıklamaları e, üzerinden bakmak gerekiyor, tartışmak gerekiyor. E, farklı Gazze meselesi üzerinden ve İsrail meselesi üzerinden bakmak gerekiyor. Cem Küçük'ün gemiciklerle ticaretle ilgili nasıl savunduğu üzerinden bakmak gerekiyor.
Yani aslında aşırı e, dincilikle e, aşırı Yahudiliğin nasıl yan yana gelebileceği, aslında aşırı milliyetçiliklerin nasıl yan yana gelebileceğiyle ilgili tam da böyle örtüşen bir mesele. Tam da böyle cuk diye oturuyor bu Karabük. Karabük gerçekten önümüzdeki günlerde çok tartışılacağı benziyor. Ama sadece Karabük açısından bakmayın, Türkiye'ye bakın. Şöyle bakılabilir böyle. Yani ne istiyorsunuz kardeşim Afrika'dan ve dünyanın başka yerlerinden? Türkiye bir eğitim üssü, üniversite üssü oldu. Binlerce, on binlerce insan Türkiye'ye okumaya geliyorlar. Bunlar ülkelerine döndüklerinde Türkiye e, lehine, e, Türkiye adına sonuçta orada kulis faaliyetleri yürütecekler. Bizim adımıza birer olumlu e, elçi olacaklar. Türkiye'yi olumlu bir şekilde anlatacaklar denilebilir. Evet, bunlar bakılabilir. Bu boyutunda da değerlendirilebilir bu olay. Ama asıl dikkat çeken olay şu. E, bir sınıfta elli öğrencinin kırk sekizinin e, Afrikalı olması, ikisinin Türk öğrencisi olmasının ve Karabük Üniversitesi'nin Afrika'da Çad'dan bilmem nereye kadar e, Afrika ülkelerine dolaşarak o ülkenin en iyi öğrencilerini Türkiye'ye getirmesinin ve soru şu tabii, en iyi öğrencileri Türkiye'ye getirirken o öğrencilerin ekonomisiyle ilgili kim karşılıyor bunu? Ya tamam, en iyi öğrenci olabilir, onun Türkiye'de okuma olayının kaynağını kim karşılıyor ve onlardan ne para alınıyor diye sormak gerekiyor. Şunu söyleyeyim, çok düşük paralar alınıyor. Özel üniversitelerde dahil olmak üzere. Çok düşük paralar alınıyor arkadaşlar. Herhalde devlet üniversitesinde de bizzat devlet tarafından teşvik ediliyor diye düşünenlerdenim. Önce onu söyleyeyim. Ee, Nuray Özçelik, Oytun Erbaş'la ilgili programları, ön yargılarınızı bir kenara koyun lütfen. Oytun Erbaş'la yaptığım programlar e, Gerçek T V'nin e, oynatma içerik, içerikleri içerisinde var. İzlerseniz sevinirim. Her salı günde yani bir on on beş, on on beş dakikanızı e, ayırırsanız, izlerseniz ön yargınızı kıracağınızı düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Ön yargınızı kıracağınızı düşünüyorum. Devam edelim. Bu Eylem Tok meselesi sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Eylem Tok'la ilgili olayı da anlatalım. Şöyle gelelim. Şunu şöyle verelim. <laughs> Eylem Tok yine yok. Eylem Tok'la ilgili Erk Acerer, Eylem Tok ve Bülent Cihan Timur'un oğulları Diyan, Timur Cihan Timur'un sebep olduğu kazada olay yeri tutanağını hazırlayanların kolluğun savcıya verdikleri bilgi arkadaşlar. Bu bilgi o kadar detaylı anlatılmış ki aracın plakasından bilmem neyine kadar detaylı anlatılmış. Ve aslında kolluk kuvvetleri anında bu aracın kime ait olduğunu bulabilirlerdi. Anında bulabilirlerdi. Daha olay anında dört kişinin firar ettiği olayı kolluk kuvvetleri ve savcılık anında bulunabilir ve Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur e, şeye çıkamazdı. Yurt dışına çıkamazdı sevgili arkadaşlar. Yani e, eğer eğer şimdi şunu söyleyeceğim.
E, bu e, ölümlü kaza ile ilgili olarak ilgili kaza, e, ölümlü kaza ile ilgili Timur Cihan Timur'u gözaltına almayan bu devlet, yakalamayan devlet, yani resmen geçiştiren devlet, Timur Cihan Timur eğer devletle ilgili ve Erdoğan'la ilgili bir muhalif tweet atsaydı anında bulurlar mıydı sizce? Erk bunu soruyor ve çok da yerinde bir soru soruyor sevgili arkadaşlar. Çok da yerinde soruyor. Şimdi tam yirmi bir gün önce oldu ve yeni detaylar ortaya çıktı bu Eylem Tok meselesiyle ilgili, Oğuz Murat'ın ölümüyle ilgili. Biliyorsunuz bu Eylem Tok yaptığı olayda e, oğlunun, oğlu Timur'un e, arabayı çaldığını, kendilerinden habersiz aldığını söylüyordu. Bunun böyle olmadığı ortaya çıktı sevgili izleyiciler. Niye mi ortaya çıktı? Çünkü e, e, Timur'un aracı aldığından haberim yoktu demişti. Görüntüler ortaya çıktı ki Oğuz Murat'ı ailesinden ve sevdiklerinden koparan kazadan bir buçuk iki saat sonra Eylem Tok ve şu anda içeride olan kadın Bülent Cihan Timur'un maaşlı çalışanı kafede otururken Timur Cihan Timur'un oraya Porsche araçla geliyor sevgili arkadaşlar. Timur Cihan Timur daha kaza olmadan evvel Porsche araçla geliyor. Yani Eylem Tok da baba Bülent Cihan Timur da çocuklarının zaten ehliyetsiz araç kullanıp daha önceleri de trafiğe dolaştıklarını biliyor. Yani o kadar sorumsuzlar ki çocukları yüzünden bir ailenin darmadağın olabileceği hiç akıllarına gelmiyor. Ve maalesef bu sorumsuzlukları Oğuz Murat'ı hayattan koparıyor ve e, koparıyor. Sonra da olay yerinde sevgili izleyiciler, olay yerinde, yani olay yerinde derken Eylem Tok'un oturduğu kafede oğlundan bir telefon geliyor, hesap ödemeden kalkıp gidiyorlar. Yani hem o olay yerin şeyde e, e, yemek yediği yerde oğulları daha önce oraya geliyor. Şimdi görüntüler göstereceğim size. Yani bir, bir nasıl söyleyeyim, Bülent e, Cihan Timur açısından ve Eylem Tok açısından Türkiye'de parası olanların çocukları ile ilgili nasıl bir görgüsüzlük, nasıl bir hayat sunduklarıyla ilgili rezillik sevgili arkadaşlar. Rezillik. Rezillik. Başka hiçbir şey değil. Yani söyleyecek kelime bile bulamıyorum. Yani hangi kelimeyi kullanırsam ne olur bilmiyorum. Bu, bu görüntüler de ortaya çıktı. E, detaylı bir şekilde. Ölen öldüğüyle kaldı. Ve bu Eylem Tok da Amerika'da yaptığıyla kalacak. Görülen bu. Baba ise hala burada ve olay da hiç olayla alakası olmayan biri tutuklu. Baba serbest. Başkaları serbest. Diğer çocuklar nerede merak eden var mı? Ben çok merak ediyorum mesela. Biz hep Bülent Cihan Timur üzerinden konuşuyoruz sevgili izleyiciler. Biz hep Bülent Cihan Timur üzerinden konuşuyoruz da diğer çocukları niye konuşmadığımızı merak ediyorum. Yine bir şey göstereceğim size. Şöyle geleyim. Pardon.
Şöyle gelelim. Erk'le ilgili hemen bir şey göstereceğim sevgili arkadaşlar. Erk'le yarın akşam saat yirmi iki otuzda program yapacağız. Mutlaka bekliyoruz. Önce onu söyleyeyim. Kimseciklere söz vermeyin. Gelin yani. <laughs> Yarın akşam yirmi iki otuzda program yapacağız. Çünkü Erk'le bir türlü zamanı denk getiremiyoruz. Şimdi şöyle gelelim. Erk'le. Şimdi Erk'in videosunu getireceğim. Bir tane özellikle bir şey göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Erk niye gelmiyorsun? Erk, Erk niye gelmiyorsun? Neyse. Bulamayacağım gördüğüm kadarıyla. Belki burada bir yerdedir. Bulabiliyor muyum? Bulamadım arkadaşlar. Neyse. Şimdi sevgili arkadaşlar, Erk ya da bir başkası paylaştı. Belki yanlış olabilir. Bu Timur Cihan Timur ve arkadaşlarıyla beraber verdikleri bu fotoğraf var. Tüm arkadaşlar dizilmişler. Yani o da bir başka simgesel bir olay. Bülent Cihan Timur, oğlu, e, oğlu Timur Cihan Timur, Eylem Tok'la ilgili de başka bir fotoğraf olduğunun altını çizmek gerekiyor. Göstermek.